Çameli Başkanı Adnan Salman'la birlikteyiz. Adnan, kıran kırana heyecan dolu bir maç. Galip geldiniz. Maç hakkındaki düşüncelerin?
Abim e, iki takım da tebrik ederim. Maçın skorundan belli zaten. Çok çekişmeli maçtı. iki bir kazandık. Uzun bir aradan sonra e, galip geldik abim. Bugün e, bugün e, eski e, Dost ruhunu sahaya yansıttık abim. E, çünkü eski oyuncularımızla, şampiyonluk e, yaşadığımız oyuncularımızla sahaya çıktık bugün ve uzun bir aradan sonra e, maçı kazandık abim. E, ayrıca e, bazı takımlar e, takımlara seslenmek istiyorum buradan. Yani isim vermeyeceğim ama e, bütün takımlar e, bize karşı ekstra bir motivasyonla çıkıyor karşımıza. E, örneğini de geçen hafta yaşadık. E, yani ekstra oyuncular getirip e, yani e, olabilir ama e, playoff'ta e, tabii playoff'ta bunun e, herkesin yani nasıl bir takım olduğunu playoff'ta göreceğiz abi. E, bugün o yani bütün oyuncularımı tebrik ederim abi. Siz, siz Rakipbul yöneticilerine buradan çok teşekkür ederim abi. Rakipbul Denizli çok güzel devam ediyor. İnşallah böyle devam eder abi. E, Türkiye Şampiyonası'na da hak eden takımımız gider. Yani biz gitmişiz, başkası gitmiş önemli değil. Önemli olan Türkiye Şampiyonası'nda başarılı olmak abi. Çok teşekkür ederim abi. İyi akşamlar.
Teşekkürler Adnan. İyi akşamlar.